Öne geçti.
Bayramımız kutlu olsun.
Abi yavaşla ya, yavaşla den şuna ya.
Bayramımız kutlu olsun.
Abi yavaşla ya.
Sevgili Manisalılar, bayramımız kutlu olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli konuklarımız, yazılı ve görsel basınımızın seçkin temsilcileri. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlama törenini takdim ediyorum. Saygı duruşu ve takiben İstiklal Marşı'nın okunması. Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması. Devlet büyükleri tarafından gönderilen mesajların okunması. Şiirlerin okunması, halk oyunları.
Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu
Dikkat! Hazır olun! Tüfek! Omza! Selam! Dur! Dikkat!
Saygıdeğer Manisalı hemşehrilerim, bugün Manisa'da Şehzadeler Diyarı'nda bir kuruluş ve kurtuluş gününde sizlerle beraber olmanın mutluluğu, onur ve gururu ile Cumhuriyetimizin 92. yıl dönümünü yaşıyoruz. Gününüz ve bayramınız kutlu olsun. Değerli hemşehrilerim, bu önemli anı yaşarken bir Cumhuriyet Bayramı konuşmasında, bir bayram konuşmasında biraz tarihten, tarihimizden, biraz günümüzden, biraz da gelecekten söz etmemiz gerekir. Milletimiz binlerce yıllık tarihinde hep bir kısım özellikleriyle temayüz etmeyi, öne çıkmayı başarmıştır. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki, milletimiz her zaman var olma iradesini ortaya koyabilen bir millettir. Büyük kuraklık sonucu Ergenekon'dan çıkarken bu iradesini ortaya koymuş, o kutlu, uzun batıya yürüyüşünü başlatmıştır. Doğudan Moğolların, batıdan Haçlı seferlerin baskısıyla Büyük Selçuklu dağılırken de o müthiş var olma iradesiyle onlarca beylik arasından Osmanlı olarak var olmayı başarmış ve beş kıtada ulaşabildiği coğrafyalara Pax Ottomana, Osmanlı barış dönemini yaşatmayı başarmıştır.
Yine milletimiz o müthiş var olma iradesiyle 1900'lerde Doğu ve Batı hesaplaşırken, Dünya Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarıyla boğuşurken dağılma sürecindeki Osmanlı coğrafyasından da yeni, geleceği olan, umutları olan Türkiye Cumhuriyeti'ni var etmeyi ve bugünlere getirmeyi başarmıştır. Aziz hemşehrilerim, milletimiz dönüştürücü bir millettir. Uzun yürüyüşünde tıpkı Anadolu coğrafyası gibi ulaştığı bütün toprakları vatana dönüştürmeyi başarmıştır. Milletimiz köklü ve kök salmayı başaran bir millettir. Çekildiği coğrafyalarda bile uzun yıllar sonra köklerini, o köklerin izlerini ve eserlerini görmek mümkündür. Aziz vatandaşlarım, milletimize, milletimizin sağduyusuna güvenmeliyiz. En zor zamanda bile yıkılmamıştır, yenilmemiştir. Yeniden var olmayı bilmiştir. Yeniden var olmasını sağlayacak çağın gereklerini, geleceğin şartlarını sezmeyi başarmış, özünden ordusunu, özünden liderini, özünden kurucusunu Mustafa Kemal Atatürk'ünü çıkarmayı ve onun arkasında saf tutmayı başarmıştır. Çanakkale sonrası Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yeni bir cumhuriyeti, adeta yeni bir dünyayı inşa etmenin adı Cumhuriyet'tir. Bugün de onun bayramıdır, Cumhuriyet bayramıdır. 92. kez kutladığımız, yeni ufuklara yol aldığımız kutlu yürüyüşümüzün adıdır. Değerli hemşehrilerim, bugüne geldiğimizde, geleceğe baktığımızda umutlu olduğumuzu, umutlu olmamız için sebeplerimizin bulunduğunu ifade etmeliyim. Evet, herkesin olduğu gibi bizim de sorunlarımız vardır. Ama o sorunları aşacak gücümüzün, kudretimizin, umudumuzun, her şeyden önemlisi irademizin var olduğunu da dost, düşman herkes bilmelidir. Aziz vatandaşlarım, bu duygu ve düşüncelerle bayramımızı kutluyorum. Şehitlerimizi, gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla anıyor. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum.
Bütün ışıklar yansın, caddeler baştan başa bayraklarla donansın. El ele tutuşalım, hiç değişmez bu niyet. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazerle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Altı asır her zorluk. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın. Duyunca silkindi Türk, narasını atanın. Haykırdı kadın erkek, ihtilal var, ihtilal. Çiğnenemez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı. Bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal, budak. Irkının şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle.
Diğer bando takımı yok ya.
Tören amiri Adnan Şentürk'ü tören geçişinde izliyoruz. Cumhuriyetimizin sembolü şanlı bayrağımızı tören geçişinde ayakta selamlıyoruz. Ey mavi gözlerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Flama grubunu tören geçişinde izliyoruz. Bayrak grubu ve Atatürk posteriyle Manisa Anadolu Lisesi öğrenci grubunu, İsmet İnönü Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrenci grubunu tören geçişinde izliyoruz.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Ebediyetin öz bağrında yatanlar. Selam sana tarihi kanla yaratanlar. Selam alnımızda milletin incileşen terleri. Selam eşsiz bir cengin şanlı gazileri.
Geçer tunç adımlar, demir göğüsler geçer. Geçer subaylar, hepsinin alnında zaferden süsler. Geçer hayalimde bir bir alaylar. Her yıl bugün 29 Ekim'de içim coşkuyla dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz, bayrak imil imil. Geçer ordular, bu toprağın bağrında bir coşkun çağlayanız. Dağdan dağa atlarız, coşar taşar gürleriz. Akut ekibini tören geçidinde izliyoruz.
Gerdir biraz, gerdir. Gerdir be.
Cumhuriyet Anadolu Lisesi öğrencilerini tören geçişinde izliyoruz.
Bize sorarsanız çocuklar, Cumhuriyet ne demek? İşte bu bastığınız toprak, ay yıldızlı bayrak diye dalgalanırız çocuklar.
Halit Görgülü Anadolu Lisesi öğrencilerini tören geçişinde izliyoruz.
Bize sorarsak işte bu kılık kıyafet, bütün uygar dünyanın diye giyiniriz çocuklar. Çocuklar. Bu kalkınma yarışı, çağdaş uygarlık seviyesi diye çalışırız çocuklar.
Manisa Kız Anadolu İmam
Çocuklar, Cumhuriyet ne demek? Türk milletinin temeli, Atatürk inkılapları diye soruluruz çocuklar.
85. Yıl Çok Programlı Lisesi öğrencilerini tören geçişinde
Karşılık sevgi, saygı diye seviniriz çocuklar.
Yunus Emre Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerini tören geçişinde izliyoruz.
Askeri yaya birliklerini tören geçişinde izliyoruz.
Süngümüz ile yazıldı savaşlar ve barışlar. Ebediyen sürecek zafer dolu yarışlar. Yıldırımdan, tufandan Türkoğlu dönmez geri. Atatürk yolunda ileri, hep ileri.
İlimiz Jandarma Motorize Birliklerini tören geçişinde izliyoruz. İlimiz Polis Motorize Birliklerini tören geçişinde izliyoruz. UMKE ekibini tören geçişinde izliyoruz. Fırat Amatör Telsizciler grubunu tören geçişinde izliyoruz. Sayın Valim, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları tören geçişi sona ermiştir. Arz ederim.
Tamam ya, boş.